Rica etmişti ne zamandır antifriz izlemiyoruz diye. İzleyelim mi bugün bir tane antifriz?
İzlenir izlenir bir kanser
İzleyelim hadi. Hadi izleyelim hadi.
Ben
Otomatik mi dedim? Ne dedim? Otomatik mi dedim? <laughs>
Biz ne izliyoruz demeyin. Videonun başlığı zaten antifriz içsem daha iyi dedirten
Küçük bir duyuru bu arada.
TikTok'lar ya. Yani hani ben de sizle aynı şeyi düşünüyorum. Bilmeniz gereken bir şey veya bu bir komik bir edit değil. Yani maksimum olayların saçmalığına gülebilirsiniz bunu <laughs> izlerken.
Abi, sırt taşıyıcı ne kadar? Tahtadan yapıldığı için on beş lira. Bakıyorum kaç liram varmış. on dört liram varmış abi. bir liranın lafını yapmazsın değil mi? bir liranın lafı olmaz ya. Alabilirsin tabii ki. Güle güle kullan.
<laughs> Hikaye sadece bu kadar mı? <laughs> Yani başka hiçbir şey olmadı mı gerçekten? <laughs> Ben şey falan diye bekliyordum. Hani adam diyecek ki yok kardeşim bir liran yoksa alma diyecek. Sonra o gidecek sırt kaşıyıcı fabrikası kurup bunun yanına gelip diyecek ki hani bana bir lira için sırt kaşıyıcı vermemiştin ya. Ulan bu videoda var ya full ters köşe oluyorum amına koyayım ya.
Benim yarrağımı Sus be terbiyesiz.
<laughs>
Verim alamaz olduk. Mısır bile büyümüyor artık. Murphy seni uzaya gönderiyor.
Of, bu adam beni bitiriyor ya.
Herkesin şu çocuk olduğu bir dünya olması yok mu?
Bu adam bu adam beni bitiriyor ya. Bitiriyor, bitiriyor.
Hacı. Hacı bilemedim şimdi, çoluk çocuk e, toprak var, bunları kim işleyecek? Öyle deme lan, parası çok iyi vallahi bak. Kabul ediyorum. Eee baba gitme. Kızım para yok bak, uzaya gidersen manyak para geliyor. Son ömür boyu rahat ederiz. Ee, bana ne bana ne gitme. E ne yapalım kızım, acımızdan ölelim mi? Şimdi Nasrettin Hoca bir gün yolda gidiyormuş, tamam mı? Bak bak burası çok komik. He çok komik piç. Hacı bak şimdi bu kara delik, tamam mı? Bu iki deliği böyle sokuyorum bunu, böyle böyle çıkıyor, tamam mı? Bu kara delik olayı. Tövbe tövbe. Kaçın! Oğlum götüm dondu lan, burada nasıl hayat var? Hacı kusura bakma, ben ölmekten korktum, ondan çağırdım sizi ya. Hani yaşam burada yok hakikaten. Lan pezevenk dalga mı geçiyorsun? Biz kaç yüz milyon ışık yılı öteden geliyoruz senin ananı.
Şşş, gel bakayım buraya, gel gel.
Buyur abi.
Burada mı oturuyorsun bakayım sen?
Evet abi, evim şurada.
Biri karışırsa bana söyle, tamam mı?
Tamam abi.
Stonks.
Şşş, dur bir dakika. elli kuruş ver bakayım sen. Ver ver.
Şşt kardeş bak buraya bakayım sen.
Buyur birader.
Dökül lan paraları.
Ne parası ya, para falan yok bende. Böyle gelen geçene para mı vereceğiz ya biz?
Nasıl konuşuyorsun lan sen benimle? Nasıl para yok lan?
<laughs> İşte Stonks moment.
Paşam bir elli kuruş daha ver de dostumuz pekişsin ya.
Lan buraya.
Efendim komiserim.
Ne var lan bu kutuda?
Ee, kuş var.
Ne veriyorsun bu kuşa?
Buğday veriyorum.
Ulan millet buğdayı yiyemiyor, sen kuşa mı veriyorsun? Sana bir yüz lira ceza yazayım da aklın başına gelsin. T C'ni söyle lan. Gel lan buraya.
Efendim komiserim.
Ne var kutuda?
Kuş var.
Ne veriyorsun bunlara?
Kuru ekmek veriyorum.
Ulan memlekette ekmek kalmadı. Sen kuşla mı veriyorsun? Sana yüz lira ceza yazayım da bir gör.
Şşt, gel lan buraya. Ya bugün bu devlet benden mi kazanıyor ya? Efendim komiserim. Ne
<laughs> Çaça'nın bir günü.
var lan bu kutunun içinde? Kuş var. Ne veriyorsun lan bu kuşlara? Valla komiserim paralarını ben vereyim. Canları ne isterse giderler kendi alırlar işte.
Oha! <laughs> Elmas buldum. Recep amca?
Alo.
Oha! Recep amca sen burada mıydın?
Alo.
Recep amca ne haber?
Vergi ödüyorsun.
Hayır.
Geri zekalı mısın?
Aaaa! Oha! Recep abi? Çok teşekkür ederim Recep abi. Çok sağ ol.
O o tavayı yiyen sen miydin lan? Ulan ya ben de Arap sandıydım seni, tüh. Neyse bakalım. Geçmiş olsun ya, ne diyeyim.
Bu adam kırk yıl boyunca su yerine kola içti. Ama yıllar sonra ne olduğuna inanamayacaksınız. Keinu Japonya'da yaşayan altmış yaşında bir adamdı ve yirmi yaşından beri her gün su yerine kola içiyordu. Ne zaman susasa su yerine kola içerdi ve her gün
Ne zaman susasa su yerine kola içerdi.
bir buçuk litreden fazla kola içerdi. Ama en komik tarafı da normal kola yerine diyet kola içerdi.
İçerdi.
Ama
İçerdi.
altmış yaşındaki adam bir gün kalbinde bir ağrı hissetti ve fenalaşıp hastaneye kaldırıldı. Yaşlı adama hastanede bir sürü test yaptılar ve testler sonucunda doktorlar gördükleri şey karşısında şok oldular. Doktorların tahlillerde gördüklerine inanamayacaksınız. Devamı Part ikide.
Ne gördü amına? Part ikiyi yine koymadın değil mi?
Oğlum şunların part ikisini koymayacaksan şunların part birini de koyma Adilcan. Bilerek yapıyor ya.
Evet kardeşim, doğru bildin. Çok doğru bildin. Evet ben
Ha siktir lan, harbiden mi?
Yok, bu değil, bu değil.
oyum. Evet kardeşim, bu da küçüklüğüm, biliyorsundur zaten. Oh be çıkabilir, güvenemiyorum da. Yayındayım şu an, gel gel gel.
Kemal. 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 Kemal.
Bana bu remix'i bulsanıza. <laughs> Az önce Çaça. Nerede o yaramaz papağan?
Çocuk kendini sağırlaştırmış.
O deminki remix'i bana <laughs> bulsanıza. Has siktir. Biz geçenki remix'i bulmuştuk sizle. Dur Çaça'yı Ömer. Allah seni ne yapmasın ya. Çaça.
Heh.
Ee, biz geçen gün ben sana yayında bana bir tane remix'i bulsana demiştim, sen bulmuştun.
Ha.
Neydi onun adı?
Ee, dur bir beş dakika bakayım. Kamerayla uğraşıyordum.
beş dakika. Aha. Oha Esra.
Ben de bulurdum ki ne Esra.
Hayır hayır, diğerini bul sen, diğerini.
Ha.
O sana eskiden bul dediğimi.
Tamam tamam.
Oo harbiden buymuş lan.
Videoyu atı- şimdi müziği atıyorum ama hangi dakikası bilmiyorum. Müzik on yedi dakika.
Ta at bakayım ona.
Aha buldum buldum.
Kanka dokuz dakika onuncu saniye gelsene. Oraya onu açtığında.
At bir. At at, link, link nerede?
Attı mı özelden?
Oğlum şunu özelden atıp durma ya. <laughs> Ya bu ne amına koyayım.
Tamam. Onu gösterme de.
Bu görseli açamam da. Yan ekranda açayım bunu.
Ha o Muti ile sendin.
dokuz dakika onuncu saniye.
Arkadaşlar biz geçenlerde bir tane şey izlemiştik, hatırlıyor musunuz? Eee... Neydi lan onun adı? Şey.
Kanka bir tane işte G T A beş filmi mi dizisi mi neydi?
Ha, G T A beş dizisi gibi bir şey izlemiştik. Onda bir tane şarkı vardı adam arabayla giderken. Onu bulsanıza falan demiştim. Sonra Çaça buldu onu. Aynen şarkı buydu işte, hatırlarsanız siz de.
Bayağı iyi.
Neyse devam ki.
Sevdamız geliyor. Davamızın lideri geliyor. Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor.
Benim adım Kemal. Boyum bir on. Gözlerimin rengini yirmi senedir ben de çözemedim. Flash T V dizilerini severim. En sevdiğim şarkı Kirli Hakan'ın Guluk Guluk şarkısı. Kilom yirmi dokuz buçuk.
Biraz da gülelim harbiden ya.
Ulan var mı bizim gibi arkadaş? Kardeşten ileriyiz namussuzum be.
Fatih doğum günün kutlu olsun. Fatih'in doğum günü kutlu olsun kardeşim.
Fatih'e götten basan kalmayacak değer. İbo götten Fatih götten verdi verdi verdi. Cemil götten verdi verdi verdi. Fatih'e götten basan kalmayacak değer. İbo götten
İndirim ve kampanyalardan yararlanabilir. Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin. Bursaspor
Ulan bir de neye güleceğimi nasıl iyi biliyor ya. Adam özellikle gülmeyeceğim şey yapıyor ya, edit yapıyor ya, ben de ona sinirleniyorum ya. B B L Edits'ten bir tane video gelmiş. Yaşlandık be videosu.